Hikayemizin adı Kraliçenin Yüzüğü. Bir zamanlar yemyeşil ormanların arasında çok güzel bir ülke varmış. Bu ülkede süslü mü süslü bir kraliçe ve çok sayıda hayvan yaşarmış. Kraliçeyi herkes çok severmiş. Üstelik onu sevenler yalnız insanlar değilmiş. Ormanda yaşayan bütün hayvanlar da kraliçeyi çok severmiş. Kraliçe her gün ormanda yürüyüşe çıkarmış. Ormandaki hayvanları sever, onlara dostça davranırmış. Günlerden bir gün kraliçe yürüyüşten çok üzgün dönmüş. Üzüntüsünün nedeni kısa sürede anlaşılmış. Kraliçenin yardımcısı halka bir duyuru yapmış. Duyduk duymadık demeyin. Kraliçemizin çok değerli bir yüzüğü kaybolmuştur. Kraliçemiz çok üzgündür. Ülkedeki herkes yüzüğü aramaya başlamış. Aradan günler geçmiş, yüzüğün aranmadığı yer kalmamış. Ama yüzük bir türlü bulunamamış. Kraliçelerinin çok mutsuz olduğunu gören insanlar buna bir çözüm aramışlar. Kaybolan yüzüğün benzerini yapıp ona hediye etmişler. Böylece kraliçelerinin üzüntüsünü azaltmak istemişler. Kraliçe halkın bu çabası için çok duygulanmış. Yüzüğü parmağına takmış. Benim için bu yüzük de kaybolan yüzüğüm kadar değerli. Bu yüzüğü parmağımdan hiç çıkarmayacağım. Yine de eşimin ölmeden önce bana verdiği yüzük kaybolduğu için çok üzgünüm, demiş kraliçe. Bütün bunlar olup biterken hayvanlar da olanları öğrenmişler. Aralarında konuşup kraliçelerine yardım etmeye karar vermişler. Aslan kendinden emin bir şekilde konuşmuş. Bildiğiniz gibi ben ormanlar kralıyım. Çok güçlü ve kuvvetliyim. Başaracağımdan eminim, diyerek yüzüğü aramaya başlamış. Saatler sonra geri yüzüğü bulamadım demiş.
Daha sonra hortumunu sallaya sallaya fil gelmiş. O da kendinden emin bir şekilde konuşmuş. Gördüğünüz gibi uzun bir hortumum var. Ben bu güçlü hortumumla ve koca vücudumla sevgili kraliçemizin yüzüğünü bulamazsam hiç kimse bulamaz demiş. Filin bu konuşması herkesi umutlandırmış. Ancak fil gece yarısı üzgün bir şekilde geri dönmüş. Yüzüğü bulamadım demiş. Ertesi gün yüzüğü arama sırası geyiğe gelmiş. Geyik boynuzlarını göstererek konuşmuş. Ben boynuzlarımla her yeri rahatlıkla karıştırabilirim. Üstelik çok hızlı sıçradığım için kısa sürede yüzüğü bulacağımdan eminim demiş. Bunları söyledikten sonra koşarak oradan ayrılmış. Ancak yüzüğü o da bulamamış. Günlerden bir gün kraliçe ormanda üzüntüyle dolaşırken karşısına minik bir karınca çıkmış. Karınca, "Güzel kraliçem, sizin böyle üzgün olmanıza dayanamıyorum. Acaba ben size yardım edebilir miyim?" diye sormuş. Koskoca aslanın, filin ve geyiğin bulamadığı yüzüğü minik bir karıncanın bulabileceğine inanmamış kraliçe. Ancak karıncanın yardım isteğini de geri çevirmemiş. Ormandaki hayvanlarsa karıncanın yüzüğü arama önerisine çok şaşırmışlar. O küçücük bir hayvan, yüzük bile ondan büyüktür. Nasıl olur da böyle bir işe girişir diye eleştirenler bile olmuş. Aradan günler geçmiş, kraliçe bir gün yine ormanda gezmeye çıkmış. Yürürken ansızın yerdeki parlak bir şey dikkatini çekmiş. Üstelik bu parlak şey kımıldıyor ve kendisine doğru yaklaşıyormuş. Kraliçe dikkatlice bakınca çok şaşırmış. Çünkü çok sayıda minik karınca hep birlikte kraliçenin kaybolan yüzüğünü taşıyorlarmış. Kraliçe övgü dolu sözler söyleyerek karıncayı kutlamış. Karınca, "Ben bu işi yalnız başıma yapmadım. Birçok karınca birlikte çalışıp başardık" demiş. Sonunda kraliçe karıncalara verdiği büyük ödülü açıklamış. Kraliçe yalnızca karıncaların kullanabileceği bir